Kur'an-ı Kerim çarpsın gol. Ben nasıl attım oradan? Oha! O nasıl gol? Kaleciyle attım lan bir de. Oğlum oha lan. Sen nasıl attın o golü? Plase vurdum girmez dedim. Oha. Bir saniye. Bak şöyle izleteyim. Bak abi yok böyle değil dur. Ha şöyle. Vurdum. Plase vurdum. Oğlum o nasıl girdi lan? Dur bir saniye. Abi sen nasıl golsün lan? Oha be yuh, hayatımda attığım en iyi gol. Net.